Merhaba teknoloji tutkunları ve yaratıcı beyinler. Beetekno'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere tasarımlarınızı bir üst seviyeye taşıyacak harika bir yapay zeka aracından bahsedeceğim. Recraft A I. Bu araç dijital sanat eseri, ikon setleri ve üç D grafikler oluşturmak için mükemmel. Hazırsanız yaratıcı bir yolculuğa çıkalım. Recraft, metin girdilerini yüksek kaliteli vektör resimlere dönüştüren güçlü bir motor kullanır. Tasarımcılar, pazarlamacılar, öğrenciler ve hobi olarak tasarım yapanlar için mükemmel bir araçtır. Peki bu harika uygulama ile neler yapabilirsiniz? İşte eğlenceli özellikleri. Bir çırpıda sanat eseri oluşturmak ister misiniz? Bu araç ile sadece birkaç kelime girin ve harika görseller elde edin. Tasarımlarınızı her boyutta harika görünsün. Yüksek çözünürlüklü P N G, JPEG ve S V G vektör dosyaları oluşturabilirsiniz. Projenizi şık bir şekilde sunun. Çeşitli maketler oluşturup ve projenizi daha profesyonel gösterin. Piksellere veda edin. Görseldeki arka planları kolayca kaldırın ve görüntü kalitesini arttırın. Uygulamanın ücretsiz sürümü kredi kartı gerektirmeden birçok işlevi sunar. Evet, yanlış duymadınız, ücretsiz. Hadi gelin bir de neler yapabilirsiniz bunları konuşalım. Markanız için özel ikon setleri ve logolar oluşturun. İkonlarınız logolarınız kadar havalı olsun. Yaratıcı projeleriniz için çeşitli stillerde sanat eseri ve illüstrasyonlar oluşturun. Yaratıcılığınızı serbest bırakın. Web siteleri, uygulamalar veya baskı projeleri için yüksek kaliteli grafikler hazırlayın. Projeleriniz ışıldasın. Peki nasıl başlarsınız? Şimdi yaratıcı kaslarınızı esnetme zamanı. İşte bu yapay zeka aracı ile başlamak için yapmanız gerekenler. Recraft A I web sitesine gidin ve kayıt olun. Ne tasarlamak istersiniz? Birkaç kelimeyle tasarımınızı tarif edin ve yapay zekaya işi bırakın. Hazır stil kütüphanesinden bir stil seçin ve kendi stilinizi yükleyin. Stilinizi seçin ve parlatın. Tasarımınız hazır. S V G, P N G, JPEG formatında dışa aktarın. Sanatınız dünyaya gösterilsin.
Bu yapay zeka aracı tasarım sürecini daha kolay ve eğlenceli hale getirerek birçok araç sunar. Yaratıcı projelerinizi hayata geçirmek istiyorsanız bu uygulamayı denemelisiniz. Daha fazla bilgi ve uygulamayı kullanmaya başlamak için Recraft A I web sitesini ziyaret edin. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi ve sorularınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.